Cariyelerden, ağalardan işittiklerime göre her şey çok güzel başlamış hünkârım. Eski günlerdeki gibi muhabbet etmişler. Keyifleri yerindeymiş.
Sonra ne olmuş?
Şey,
Hünkârımıza burada olduğumu söyle.
emredersiniz.
Selim! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hünkârım, gelsinler mi?
Gelsin.
Beni öldürmek mi niyetin? Manisa'dan azlini istersen ne olur hiç düşündün mü? Ya hünkârımız Mustafa'yı tayin ederse? Gözden düşersin sakın. Bir şey söyle. İstediğin bu mu?
Şehzadem, hünkârımız sizi bekliyorlar.
Aslanım sakın. Bu işin geri dönüşü yok.
Gel.
Hünkârım.
Hayırdır inşallah. Nedir sabahın bu vaktinde seni buraya getiren?
Hünkârım bu kulunuzu mazur görün. Huzurunuza çıktım zira Saruhan Sancak Beyliği vazifemden azlimi istiyorum.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu? Nerede görülmüş bir şehzadenin azlini istediği?
Bu yükü artık taşıyamıyorum hünkârım. Müsaade edin başka bir sancağa gideyim.
Ben seni taltif ediyorum. Sen bunun kıymetini bileceğin yerde sanki ben senin sırtına yük yüklemişim gibi bundan kurtulmak istiyorsun.
Aklıma başka bir çare gelmiyor baba.
Siz beni Saruhan için seçtiğinizde gurur duydum. Sizi de gururlandırmak istedim. Lakin şimdi görüyorum ki bu kararınız bizi felakete sürükleyecek.
Ne felaketinden bahsediyorsun sen?
Kardeşlerim hünkârım. Bir türlü bu hükmünüzü kabullenemediler. Öyle ki her fırsatta bu hususta üzerime geliyorlar. Onlara göre ben bir zavallıymışım. Asla o sancağı yönetemezmişim. Siz beni oraya adam olayım diye göndermişsiniz. Zaten o günden beri huzurum yok. Uykular haram oldu. Kardeşlerimle husumet içinde yaşamaktansa razıyım hünkârım. Beni en uzak sancağa gönderin. Onlar da çok istedikleri Manisa'ya gitsinler.
Lokman Ağa!
Sizleri buraya çağırdım. Zira söylemek istediğim mühim bir husus var. Daha doğrusu hatırlatmak istedim. Şehzade Selim'i Saruhan sancağına ben tayin ettim. Sebebi bu vazifeye ziyadesiyle layık bir şehzade olmasıdır. Kendisine bu mevzuyla alakalı söylenecek herhangi bir sözü yahut yapılan bir hareketi irademe karşı yapılmış sayarım. Bu mevzuyla alakalı bir meselesi, bir itirazı olan varsa şimdi konuşsun. Hiç kimsenin söyleyecek tek bir sözü dahi yok. Anlaşılan. Öyleyse bir kez daha işitin ve idrak edin. Şehzademiz Selim, Saruhan Sancak Bey'idir ve ben nefes aldığım müddetçe vazifesine devam edecektir. Her kim ki bu mevzuyla alakalı benim huzuruma gelir, o vakit bedelini ağır öder.